Merhaba arkadaşlar, Jurassic Park'ıma hoş geldiniz. Bir vintage sayılabilecek ürün inceleyeceğiz. Hasbro'nun içinde on beş tane dinozorun olduğu sürpriz paket. Hem de Walmart exclusive arkadaşlar. Bakın şurada Walmart özel olduğu yazıyor. Jurassic World'ün şurada amblemini yapmışlar. Burada işte koşuşan dinozorlar var. T-Rex'ten kaçıyorlar galiba. Bakın T-Rex var. Triceratops var. Şu dinozoru çözemedim şu an. Burada Raptor var ve Stegosaurus var arkadaşlar. Kutunun arkası bu şekilde. Bakın on beş tane dinozorun olduğunu belli ediyor. Buraya da ne yazmışlar? Hasbro Jurassic Park, Jurassic World, he, Jurassic World, Jurassic World Back. Ama niye burada W koymamışlar? Allah Allah, lisanslı mı değil acaba? Yo, lisanslı bakın. Hem Hasbro hem de Universal'ın burada logosu var. Şurada neden W yok onu anlayamadım. Bu bir poşet ve içinde bir tane exclusive Indominus Rex varmış. Hasbro bayağı eski, artık Jurassic World'ün karakterlerini üretmiyor. Bakın arkada daha eski olanları var. Yani bunlar resmen artık Jurassic World'ün babası, daha doğrusu Hasbro'nun baba ürünleri Jurassic Park üç filminden. Bunların incelemesini de daha sonra yapacağım arkadaşlar. Şöyle koyalım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Tabii ki abone olup videoyu beğendiyseniz like atıyorsunuz ve yorumlarınızı da bekliyorum. Evet, şimdi bunun kutusunu ben atmayacağım. Yani kutu da değil, poket, poket. <laughs> Poşet daha doğrusu. Şuradan keseceğim. Bu arada bunu nereden almıştım? Amazon Amerika'dan cips paketi gibi. Hatta kuru yemiş paketi daha doğrusu. Gerçekten heyecanlıyım. İlk defa bu figürleri inceleyeceğim. Bakın bu da böyle bir korumanın içerisinde. Sizler neler görüyorsunuz? Önce siz bakın. Ben inanın şu anda bakmıyorum. Burada neler görünüyor? Fena şeyler var değil mi? İçerisi Şampiyonlar Ligi. Evet, şöyle yapacağız. İçinden tek tek tane tane çıkaracağım arkadaşlar. Varan bir. Ha, bu arada bunları bir de böyle yapıştırmışlar mı? Bakın bunu buradan böyle çıkartmışlar. Biraz yakından görelim. Şu kafa atan dinozor.
Stygimoloch muydu? Değişik bir ismi var bunun. Hasbro'nun herhangi bir logosunu göremedim. Made in China yazıyor altında. Birkaç bir şey daha yazmışlar. Bunda da yine Amblin yazıyor. Kahverengi ve şöyle kızıla kaçan renkler yapmışlar sırtına. Kızılımsı. Biraz daha ışığı yakın tutalım. Şu çok mu parlıyor? Şunu şöyle yapalım mı arkadaşlar? Parladığı için. Tamam, onu oradan aldım. Bakın görüyorsunuz böyle bu şekilde herhangi bir eklem hareketi yok. Yüzü falan. Yani gözleri sarı renk ama öyle detaylı değil. Bakın burada J V yazıyor. Jurassicworld. O logoyu daha önceki serilerinde de gördük. Evet, birinci figürü koyduk. Sıra ikide. Evet. Kuru yemişimiz bakalım neymiş. Aha. Bir Dimorphodon çıktı. Kahverengi. Kafası böyle sarı. Kanatlarının uçları da sarı. Kanadın şurasında J W yazıyor. Jurassicworld. Bakın altı böyle bu şekilde. Bunun da yine burada lisansı falan yazıyor. Uni and Amblin yazmışlar. Made in China yazıyor. Dinozorun ismi yazmıyor bu arada üstünde. Kaç yılına ait? iki bin on beş Hasbro. iki bin on beş yılına ait demek ki. Enteresan. Herhangi bir hareket eden bir yeri yok. Gördüğünüz gibi. Gözlerini bu arada boyasalarmış keşke ya. Boyamamışlar ama yine de gayet güzel. Şöyle aşağıya insin. Bu arada paketine bakacağım ya. Kaç yılına ait? Şu paketi bir okuyalım ya. Ha bakın burada da yazıyor iki bin on beş. Vay be. Copyright iki bin on beş desek iki bin on altıda herhalde piyasaya sürüldü. Ya işte dokuz on yıl olmuş. Şimdi diğerini açalım. Hazır mısınız? Bence Trex gelecek. Aha. Trex dedim. Aksine Ankylosaurus geldi. Kirpi gibi. Yemyeşil bu arada. Bakın altı gri. Üstü yeşil. Gözleri kırmızı renk. Herhangi bir detay yapmamışlar. Yine de başarılı. Yani Mattel'inkiler bence daha güzel. Ama bu da değerli oluyor arkadaşlar. Hasbro'dan bahsediyoruz. Bir zaman esip gürlüyordu. Evet. Bence bir uçan tür. Aynen.
Artık Pteranodon mu? Bu da uçan bir tür. Şöyle boynuzunun üstü ve gagasının şöyle yukarıya doğru giden kısmı yeşil. Ne kadar net görüyorsunuz bilemedim. Genel olarak gri renk. Gözlerini siyah renklendirmişler. Şurada J V yazıyor kanatlarında. Yani bu şekilde. Bu arada diğerinin bakmadım neresinde yazıyordu J V. Ha bakın bunun da şurasında yazıyor. Şu bacak kısmında J V yazıyor. dört tane açtık. Kaldı on bir. Bence bu Raptor. Ayda. Bunların bazılarını tanıyamayacağım galiba. Bu Yanchisaurus mu? Acrocanthosaurus mu? Hangi Saurus bilmiyorum. Kırmızı Saurus arkadaşlar. Tiger gibi çizgiler yapmışlar. Siyah renk. Bayağı da renkli olmuş ama ya böyle. Ama bence olmamış. Cipslerden çıkan dinozorlar vardı. Ben çok küçüktüm o zamanlar. beş altı yaşlarındaydım. O cipslerden çıkan dinozorlara benziyor. Bunun altını da tam okuyamıyorum. Jurassic World yazıyor şurada da. Seni de şöyle koyalım. Evet. Şöyle. Bence bakın şu an buna dokunuyorum. Ee, anlamaya çalışıyorum şu anda ne olduğunu. Uzun bir şey bu. Uzun ama sürüngen galiba. Uzun sürüngenlerden biri ama bilmiyorum. Aha. Mozazor çıktı. Sürüngen değil, bildiğin deniz canlısı. Bakın J V şurada. Kendi böyle gri ve üstü mavimsi. Tepesinde de böyle tüylerinin olduğu yerde tüy müdür nedir artık onlar? Diken de olabilir. Siyah ve sarı renk karışımından oluşuyor. Ağzında detayı yok. Hamsi gibi ya şöyle. Ya şu yüzgeçlerini el zannettim. O yüzden sürüngen bir <laughs> dinozor dedim ama yanılmışım. Evet, şu anda altı tane açtık. Kaldı dokuz. Böyle esrarengiz şeyler açmaya bayılıyorum. Bakalım şimdi ne çıkacak. Kutuda bir şey. Bence bu T-Rex. Vallahi T-Rex çıktı bakın. <laughs> Turuncu bir T-Rex çıktı. Ha, düştü. Evet. Yalnız T-Rex'i kütle olarak beğendim. Rengi çirkin olabilir ama bence kendi gayet güzel. Kırmızı renk, altı da sarı. Galatasaraylı oğlum şimdi oldu mu bu ya? Yalnız bakın arkadakiler de sarı kırmızı. <laughs> Sen Fenerbahçeli olmalıydın. Neyse bunu da böyle sevelim. Gözlerinin içi siyah ama başka herhangi bir renklendirme yok ağzında falan.
Bunlar böyle küçük, yani şu arabalarla falan uyumlu. bir altmış dörde yakın yani. Tabii gerçekte bunlar devasa boyutta. Şu parmaklarına bakın ya, incecik. Seni de böyle koyalım. Yani T-Rex'i en sonunda bulduk. Resimdekilerle bir herhalde bunlar. İnceleme yapmadan önce bakacaktım. Evet. Bunu siz tahmin edin. Bir tane üçgen kutulu alıyorum. Bence bunda Dilophosaurus var. Aa, değil. Bu ne? Bazılarının isimlerini bulamıyorum diyecektim. Bu Spinosaurus'muş. Vay. Zarar gelmesin diye buna sarmışlar ama hepsini değil. Bazılarında yok. Spinosaurus'umuz gri renk ama şuraları yeşil. Sırtındaki dikenler de gri. Bakın burada J V yazıyor. T-Rex'in de yine bacağında J V yazıyordu. Bunda da herhangi bir detay yok. Zaten artık detay beklemiyorum. Ama heyecanlı oluyor. Ben çok heyecanlanıyorum şu an bunları açarken. Bakın altı da böyle bu şekilde. Görüyorsunuz. Şöyle koyalım. İki tane etobur. Şu an kaç tane otobur var? İki tane otobur çıktı. Geri kalan hepsi etobur. Hadi siz bakın şöyle. Ben bakmayacağım. İçinde neler görüyorsunuz? Bana söyleyin. <laughs> Şöyle bir daha açayım. Tam açamadım. Evet arkadaşlar, orada neler görünüyor? Ben inanın bakmıyorum. üç, beş, sekiz tane açtık. Kaldı yedi ve bunu hiç tahmin etmeden direkt çıkarttım. Bu galiba Giganotosaurus. İyi de Jurassic World'ün son filminde vardı. Eğer Giganotosaurus'sa ne alaka? Belki de değil. Şimdi anlayacağız. Şu an bir tanesinin ismini tahmin edemedim. Bir ya da iki. Aa pardon, bu Indominus Rex. Sadece rengi biraz beni şaşırttı. Kahverengi yapmışlar. Gri yapsalar daha iyi olurdu. Bu sanırım exclusive olan Indominus Rex'e exclusive diyorlardı. Bu mu acaba? Bakın şurada da J V'nin logosu var. Sırtında dikenleri var. Tamamen kahverengi T-Rex gibi. Gözleri de siyah. Altı da böyle bu şekilde. Yine bir etobur çıktı. Bu bir de hibrit. Yani uydurma bir dinozor.
Evet, bakalım paketten şimdi ne çıkacak? Yine üçgen bir şey geliyor. Bence uzun bir kuyruğu var. Raptor olabilir. Aha. Vallahi Raptor. Bakın. <laughs> Doğru bildim. Bakmadan ya. Helal olsun bana. Şimdi hangi Raptor acaba bu? Beta mı, Delta mı, Blue mu? Onu tam bilmiyorum. Bunun büyük figürünü incelemiştim. Bunu da aynı onun gibi yapmışlar. Ağzını böyle kocaman açmış. Gri tonlarından oluşuyor. Şurada yine J V yazıyor arkadaşlar. Bunun gözlerini falan da boyamamışlar ya. Ya biraz çirkin olmuş. Ama yine de heyecan verici. Raptor'u da şöyle koyalım. Safları sıklaştırmamız lazım. Doldu. Evet, şimdi bakalım ne çıkacak. Vallahi direkt elime bir şey geldi ama bunu ee, iki tane bunun böyle sağında solunda dikenleri olan bir dinozor. Ya Stegosaurus, o türlerden bir şey ama hadi bakalım çıkartalım. Aa, vallahi Stegosaurus çıktı. Bakın yani hiç bakmadan tahmin ettim. Kahverengi. Bari yeşil yapsaydınız. Sırtındaki dikenleri de grimsi. Bir ara böyle macunlar vardı camlara yapıştırılan. Aynı onun gibi. <laughs> Bok rengi. Bakın burada Jurassic World'ün yine J V'sini görüyoruz. Gözlerini boyamışlar. Geri kalan hiçbirini boyamamışlar. Evet. Bir otobur daha çıktı. Şu ana kadar kaç tane açtık? iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Kaldı dört. Hadi bakalım. Bunda ne var? Oha. Arkadaşlar. Parlak bir Spinosaurus çıktı. Acaba bu niye parlak? Şimdi anlayacağız. Oo, altın sarısı. Gold. yirmi dört ayar. <laughs> Spinosaurus iki tane çıktı. Bakın şuraları şöyle parlıyor. Acaba bu Gold Rush diye falan mı geçiyor ya da Ultra Rare mı? Bunlarda da öyle chase olayları vardı. Bakın J V şurada. Bu da böyle bu şekilde. Seni de böyle koyalım.
Evet, son üç tane var. Bu galiba Triceratops. Evet, bakın çünkü daha çıkmamıştı. Gözleri sarı renk. Kendisi böyle kahverengi. Renk geçişleri var arkadaşlar. Bunun da J V şurasında yazıyor. Sevimli olmuş. Bu otoburumuzu da şöyle yapacağız. Şunları biraz yanaştırmam lazım. Son iki. Yine bir otobur geliyor arkadaşlar. Herhalde bu da Ankylosaurus. Evet. Bu da diğeriyle aynı ama kahverengi. Yani neden aynı dinozorlardan koymuşlar ki? Bunların yerine farklı bir şey koysalar bence daha iyi olurdu. Bakın böyle. Tamamen yani kahverengi. Gözleri sadece siyah. Dur bakalım. Sonuncudan ne çıkacak? Bu bir uçan tür. Evet. Pteranodon'du galiba bu. Jurassic World'ün şurada logosu var. Bu da kahverengi. Bunun da gözleri renkli değil arkadaşlar. Bu arada ben videoyu durdurup YouTube'da başka videolara baktım. Yani inanın şu videoyu çekene kadar hiç bakmamıştım. O videolarda da açılan paketlerde yine aynı dinozorlar çıkıyor ama renkleri farklı. Yani bunlarda renk varyasyonu yapmışlar. Çeşitler aynı. Belki heyecan olsun diye bir tane daha böyle alıp onu da kanalımda açabiliriz. Ya böyle sürpriz şeyler açmayı seviyorum çünkü. Benim buradaki favorim T-Rex oldu. Her ne kadar rengi kırmızı da olsa benim çok hoşuma gitti. Ondan sonra da Indominus Rex'i beğendim. Ve bir de Spinosaurus'u beğendim arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yorumlara bekliyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.